Kuzenim bayramın birinci günü Mişmiş Park'taki Luna Park'a gidiyor ve oradaki gondoldan düşerek maalesef vefat ediyor. Gondolun demiri açılıyor. Yanında zaten arkadaşları da var. Fakat hani bir ihmal var tabii ki burada. Buranın denetlenmesi gerekiyor, işte buranın bakımlarının yapılması gerekiyor. Çünkü daha önceden de burada ölümlü kazaları olmuş, yaralanmaları olmuş. Hani bunun artık devam etmemesi gerekiyor. Bu noktada adalet arıyoruz. Fakat işletme bu olayı anladığım kadarıyla örtbas etmeye çalışıyor. Çünkü işte kuzenimin ayağa kalktığını iddia etmişler. Biz de sonrasında gittik zaten oraya. Ve bize ilk etapta zaten kim olduğumuzu bilmedikleri için oradaki görevli işte abla hani o haberler yalan, öyle bir şey olmadı dedi. Sonra biz hani köpürdük, olayı anlattık, akrabamız olduğunu söyleyince ağız değiştirdi. Kendisinin hatası olduğunu söyledi. Fakat hani bunu yani bir güvenlik yok ya da işte bir kamera kaydı yok. Hani bu sadece birkaç kişinin iddiası olarak belki de hani yalancı şahitle üstü kapanmaya çalışacak. Ama hani orada bizim asıl şahitlerimiz var. Zaten kuzenimin hani oradan düşmeden önceki videosu da var. Hani 2 dakikalık bir video var ve hiç ayağa kalkmamış. O yüzden bizim amacımız bunun üstünün kapatılmaması, bu olayın sümen altı edilmemesi.
Bu noktada bir adalet arayışımız var. Arkadaşlarıyla gitti. Arkadaşları yani demirin açıldığını söylüyorlar. Hani bütün arkadaşlar, birkaç arkadaş gitmişler. Demir açıldığı için oradan düştüğünü söylüyorlar. Yani olayın ilk gününden beri biz bunu duyduk. Böyle biliyoruz olayı. Zaten hani bir güvenlik kamerası da olmadığı için hani olayı direkt görgü tanıklarından öğrenebilecek durumdayız. Ve onların da ifadeleri bu yönde. Olacak zaten şu anda artık hani kamu davası olarak devam ediyor anladığım kadarıyla. Hani bu ceza davasından sonra tabii ki tazminat davası açılacak. Yani umarım yetkililer gerçekten cezasını alır. Burada çünkü hani kim bu kurumu denetliyor? Biz de açıkçası çok fazla bir şey bilmiyoruz. Biz de bu konuda çok fazla aydınlatılmadık. Hani burada hem bir denetim hatası olabilir, hem yani kurumla ilgili zaten Malatya'da hani birçok insanın şikayeti var aynı işletmeyle ilgili. Bunlar dikkate alınırsa ve adil bir yargılama süreci geçerse bizim acımız bir nebze hafifleyebilir. Çünkü biz hani bayram bize zehir oldu. Abisinin normalde yarın düğünü vardı. Hani ateş düştü o eve ve yani can bu kadar ucuz olmamalı. En azından hani bir ceza süreci objektif bir şekilde ilerlesin istiyoruz. Çünkü o işletme şu an açık. Hatta biz gittiğimizde cıvıl cıvıldı, bayramın son günüydü. Burada bir ölümlü kaza olmuş ve orası hala açık, işler durumda. Hani kimsenin bir hesap verdiği yok. Biz bu noktada yardım istiyoruz.
Ben olay anında burada yoktum, köydeydim. Ben köyde duydum geldim. Yaralı hastanede dediler, geldim. Geldim Adli Tıp Kurumu önünde yani toplantıyı görünce ben o zaman öğrendim vefat ettiğini. Suçlu kim, haklı kim, haksız kim onları öğrenmek isteyeyim. Oranı da kapatılmasını isteyeyim. Ben yandım, benden başkası yanmasın anne olarak. Yani şu an çalışıyor mu oralar öyle ama çalışmaması lazım yani. Çalışmasa daha iyi, ara verilsin. Yani dava açılsın isteyeyim tabii. Haklının haksızı kim olduğunu biz öğrenmek istedik yani davanın açılmasını isteyik. Benim oğlum üçüncü. Ondan öncekileri bilmiyorum böyle bir şey yaptı mı yapmadı mı? Yapılsın yani, haklı adalet neyse yerini bulsun.
Nasıl bir çocuktu oğlunuz?
Oğlum komşular anlatsa daha iyi. Oğlum yani öyle bir herhangi bir şeyi yok yani işe gider işten eve gelir. El gibi dışarıya çıkam gezem yok. Eve gelir. İçeceği de olsa yiyeceği de olsa eve gelir gider odasında yatar oturur. Hiç kimseyle öyle şey yapmaz yani.
Efendi bir çocuktur yani. Etrafımı anlatsın, ben değil yani ben annesi olarak anlatırım ama etraf anlatsın daha iyisini. Benim oğlumun yani herhangi öyle bir şey gezmesi tozması yoktu yani o gün de nasıl oldu bilmiyorum oraya. Arkadaşlarla eğlenmiş. Biz düğün arifesindeydik, köye gidiydik. Hatta dedik köye gidek. Dedi ben gelmeyeyim, ben düğün kıyafeti alacağım dedi. Gelmedi bizle. Amca yolu, dayı yolu götürmüştük. Düğünüm vardı. Bugünkü gün kınamız vardı. İptal ettik bundan dolayı. Öyle yani. Kendisi eve gelmedi. Elbiseyi almış, terziye vermiş. Tekrar dönüşte alacağım demiş, almamış. Elbiseyi buraya getirdiler, şey yaptılar.